Herkese selamlar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere bilgisayar klavyenizi kullanarak bilgisayarınızda nasıl soru işareti yazdırabileceğinizi size anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Bunun için ben internetten örnek bir tane klavye resmi indirdim. Bunun üzerinden göstereceğim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar, bilgisayarınızda herhangi bir metin belgesi üzerine soru işareti yapmak için ilk başta klavyenizde bulunan Shift tuşu, bakın şu anda fareyle büyüttüm gösteriyorum. Shift tuşuna basılı tutup sonra soru işareti hangi tuş üzerindeyse o tuşa basmanız lazım arkadaşlar. Bakın Shift tuşu bazı klavyelerde sadece Shift şeklinde ifade ediliyor. Bazılarında ise yukarı doğru bakan ok şeklinde ifade ediliyor. Ve genelde klavyelerde iki tane Shift tuşu oluyor arkadaşlar. Bakın bir tanesi solda, bir tanesi de sağda. İkisi de aynı işlevi görüyor. İkisini de kullanarak yapabilirsiniz arkadaşlar. Tekrar söylüyorum, nasıl yapacağız? Klavyemizde bulunan Shift tuşuna bir kere basıyoruz ve basılı tutuyoruz. Basılı tutmuşken arkadaşlar soru işaretimizin bulunduğu tuşa bir kere basıp bırakıyoruz hemen. Ondan sonra ekranımızdaki metin belgesinde soru işareti oluşuyor. Bakın kendi metin belgem üzerinden göstereyim arkadaşlar. Bakın Shift tuşuna bir kere bastım, basılı tutuyorum arkadaşlar. Sonra soru işaretinin bulunduğu tuşa bir kere bastığım zaman gördüğünüz gibi soru işareti oluştu arkadaşlar. Bunu sileyim. İkinci alternatif yolumuz da şu arkadaşlar. Başlat menümüzü bir kere tıklıyoruz. Açılan arama kısmına ekran klavyesi yazıyoruz. Sonra ekran klavyesi kısmını tıklıyoruz. Bu ikinci alternatif yol arkadaşlar. Nereye yazı soru işareti yapmak istiyorsak orayı tıklıyoruz. Bakın Word'ümü tıkladım ben şu anda. Ekran klavyesinde arkadaşlar üst tuşu. Bakın şu anda fareyle gösteriyorum. Üst tuşuna bir kere basılı tutuyoruz arkadaşlar. Bastıktan sonra hemen bırakıyoruz. Sonra soru işaretimizin bulunduğu kısma, bulunduğu tuşa bir kere. Bakın arkadaşlar. Tıklamayı unutmuşum herhalde. Bakın üst tuşuna. Sonra soru işareti. Gördüğünüz gibi soru işareti şu anda oluştu arkadaşlar. İsterseniz alttaki üst tuşuna da basabilirsiniz. İki tane dediğim gibi shift tuşu, bu üst tuşları shift tuşlarını kastediyor arkadaşlar. Bakın bastım sonra bastım sonra gördüğünüz gibi oluştu arkadaşlar. Videom bu şekilde arkadaşlar. Size gösterdiğim bu adımları uygulayarak bilgisayarınızın klavyesini kullanarak herhangi bir metin belgesi üzerine soru işareti yapabilirsiniz. Eğer videomu faydalı bulduysanız lütfen videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.